Veliaht dizisi yeni bölümü yayınlandı. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bölümün geneline bakacak olursak aslında öyle çok da fazla bir şey yoktu ama bölümün sonundaki gelişme izleyicilerin de kafasını bir allak bullak etti diye düşünüyorum. Aslında birkaç haftadır Veliaht dizisi sürekli olarak böyle yapıyor. Yani bölümün sonlarına gerçekten de iyi ters köşeler bırakıyor. Tam böyle hani kanalı değiştirecek gibi oluyorsun ama ulan diyorsun şimdi bir şey çıkacak, bir şekilde bir gelişme yaşanacak, burayı kaçırmayın vesaire diye izlemeye devam ediyorsun Veliaht'ı. Sonlardaki ters köşeleri gerçekten başarılı burada Veliaht'ın. Her ne kadar durgun bir bölüm geçmiş olsa da sondaki hareketiyle beraber bana göre yine de iyi bir bölümdü, yine de bir başarılı bölümdü. Bir geçiş bölümü olarak kabul edebiliriz bu bölümü diye düşünüyorum. Şimdi en sonunda Zafer Selim'in karşısına çıktı, dedi ki gerçek Zafer benim, ama bölümün sonunda yayınlanan ön izlemeye bakacak olursak sanırım orada da toparladılar. Yani evin delisi dediler, birinin bir şeyi dediler, kafası gidik dediler, sarhoş dediler. Artık ne dedilerse dediler, bir şekilde sanırım orada hani Selim'e yalan söylediler diye düşünüyorum. Selim bir süre daha, Yahya da bir süre daha burada Timur'u Zafer olarak bilmeye devam edeceklerdir. Ama ve lakin elbette ki akıllarında da bir şüphe kalacaktır. Timur'un ileride Yahya ile yan yana geldiğinde vereceği bir açık burada Yahya'nın da kafasındaki bu acaba sorusunu daha da büyütecektir diye düşünüyorum. Elbette ki şu anda Timur'un Zafer olmadığı gerçeğinin ortaya çıkması gibi bir durum şu anlık söz konusu değil. Eğer bu durum gerçekten ortaya çıkacaksa muhtemelen bu sezon sonunu bulur diye düşünüyorum. Ama ve lakin ufaktan ufaktan Selim'in de Yahya'nın da kafasında soru işaretleri çoğalmaya başlayacak gibi duruyor. Aslında bu bölümde pek kimsenin dikkat etmediği ama önemli bir nokta vardı. O da Saim'le Yahya'nın yan yana gelmesi. İlerleyen süreçlerde yine yan yana gelecekler. Hatta muhtemelen Yahya bir şekilde Saim'in yanına gidecek. Yahya bir şekilde Saim'i ya da yanına çekecek. Bir şekilde onunla bir yüzleşme içerisine girecektir diye düşünüyorum. Ve muhtemelen burada Yahya'nın kafasını geçmişle alakalı kurcalayacak bir şeyler çıkacak. Özellikle de Saim'i içine alan. Şimdi biz anladık ki Saim'le bu Muharrem Kaptan geçmişte çok yakınlarmış. Burada da acaba şey diye düşündüm. Yani Saim bir şeyleri mi üstlendi Muharrem Kaptan'la alakalı? Veya ikisi de mi Gönül'e aşıktı? Yani biz burada Saim'in Gönül'e aşık olduğunu biliyoruz. Yani hala fotoğrafını vesaire saklıyor. Ama diğer taraftan belki Muharrem Kaptan'ın da öyle bir ilişkisi, öyle bir niyeti varsa burada Gönül'e karşı kendi gücü yetmeyeceği için bir şekilde Muharrem Kaptan'ın ölümüne aslında Saim de sebep olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü anladık ki ikisinin arasında gerçekten de su sızmıyormuş. Yani Muharrem Kaptan Saim'e de inanılmaz bir şekilde güveniyormuş. O yüzden muhtemelen Yahya'nın kafasını kurcalayacak bir şey çıkacak birkaç bölüm içerisinde ve Yahya ile Saim arasında da biz bir yüzleşme bekleyeceğiz diye düşünüyorum.
Saim'in bana göre sakladığı net bir şeyler var. Yani Saim'in ben açıkçası Gönül'le bir birliktelik içerisinde olabileceğini düşünmüyorum. Gönül gibi bir kadının aslında ben Saim'le birlikte olacağını vesaire düşünmüyorum. Çünkü Gönül'ün kendi aile yapısına vesaire bakacak olursak, Saim'i düşünecek olursak ikisi arasında bana göre bayağı bir mesafe var. Burada Saim'in belki de Gönül'e karşı bir şeyleri olabilir ama sanki Gönül'ün de burada belki de Muharrem Kaptan'la arasında gerçekten de bir şey vardı. Ama şunu söyleyebilirim ki Saim yalan söylüyor, Muharrem Kaptan da bu kadar masum değil. Timur bu bölümde zafer olarak ufaktan kendini göstermeye başladı. Özellikle de bu otogarda, terminalde yaptıklarıyla ve muhtemelen daha da ön plana çıkacaktır ilerleyen süreçlerde diye düşünüyorum. Yahya şu anda bana göre Zafer'i kendine bir rakip olarak görmüyor. Yani onu biraz daha toy olarak görüyor ama burada Timur olan Zafer de bir şekilde kendisini kanıtlamaya devam edecektir. Diğer taraftan gerçek Zafer de bir şekilde kendisini kanıtlamaya çalışıyor ama bir şekilde sürekli olarak engel oluyorlar. O da içinde biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor ve, ve muhtemelen bu içinde biriktirdikleri Gülendam'la bir şey yaşamasına sebep olacak diye düşünüyorum. Ben Gülendam'la Zafer arasında çok yakın bir süreç içerisinde bir birliktelik yaşanacağını düşünüyorum. Belki de hani Zafer'in gerçekten iyileşmesine giden yolu burada Gülendam açacakmış gibi geliyor. Ama ve lakin Gülendam'ın sonu nasıl olur orasını bilmiyorum. Çünkü şu an Zafer'le Gülendam arasında bir birliktelik yaşanırsa eğer, ben açıkçası Kudret'in bunu hemen öğreneceğini düşünmüyorum. Belki ilerleyen süreçlerde Gülendam hamile vesaire kalırsa ondan sonraki süreçte bir şekilde sanki diğerleri de öğrenecekmiş gibi geliyor. Derya Yahya arasında restleşmeler devam ediyor ama bana göre yakında Derya bu Yahya'nın anahtarını verdiği eve gidecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan da Beyazıt muhtemelen Derya'yı o lokumcu kızla aldatacakmış gibi geliyor. Dizinin ilişkilerine bakacak olursak çok da farklı bir hal almaya başladı. Selim'in bu bölümde Cennet'e yaklaştığını vesaire gördük. Yarın bir gün Selim'le Cennet arasında bir ilişki vesaire falan filan yaşanırsa çok tuhaf olacak yani. Abisi ablasıyla, kendisi kardeşiyle. E diğer taraftan da aslında benzer bir durum var. Diğer tarafta da Reyhan'la Timur'un arasında bir ilişki e, bekliyoruz. Biz böyle bir şey gelişecek zaten yavaş yavaş orası da yanmaya başladı. Ama ve lakin bu Reyhan'ın hapiste olan kardeşiyle Timur'un kardeşi arasında da bir ilişki yaşanacağı vesaire konuşuluyordu. Ben bunun tam tersi olabileceğini düşünüyordum. Yani bir şekilde belki burada Selim Timur'un kardeşine yaklaşır. En azından böyle abisi ablasıyla, işte kendisi kardeşiyle durumu yaşanmasın diye. Ama dizinin içerisinde bu durumdan iki tane olacak gibi duruyor. Bu da hikayenin tuhaf taraflarından bir tanesi. Son olarak herhalde bu bölümün en güzel sahnesi de bütün kardeşlerin Zafer'i koruduğu o yağmur altındaki sahneydi diye düşünüyorum. İlerleyen süreçlerde muhtemelen yeni bir fragman, detaylı bir fragman gelecektir Veliaht'la alakalı. Yeni bir fragmandan sonra yine yeni bir analiz videosuyla burada karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.